Merhaba, bugün sizlere değişken fonların önemli oyuncularından SUB'un Haziran ayı performansından ve güncel içeriğinden bahsedeceğim. SUB, Haziran ayında %5.78'lik getiri sağladı. Yılın ilk 6 ayındaki getirisi ise yaklaşık %55. SUB, Haziran ayında ortalama %85 hisse taşıdığından SUB'u BIST 100 ile kıyaslamak doğru olacaktır. BIST 100 Haziran ayında %2.4 getiri sağlarken yılın ilk 6 ayındaki getirisi %43'te kalmıştır. 30 Haziran itibariyle Ülker, Akbank, Turkcell, Lokman Hekim, Sabancı Holding ve Koç Holding SUB'un en yüksek pozisyonlarını oluşturmaktadır. Elektrik zam beklentisiyle yüksek taşıdığımız Aksen ise beklentilerin gerçekleşmesinden sonra Haziran ayında portföyden karlı bir şekilde çıkmıştır. Aktif yönettiğimiz SUB'un kendi risk ve getiri kategorisindeki diğer fonlardan yılın geri kalanında pozitif yönde ayrışmaya devam edeceğini bekliyoruz.